Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda ormanda Diana oynayacağız. Biraz kötü bir leash aldık ama yani benlik bir sıkıntı yok. Urgot birazcık hasar yedi sanırım. Base'e dönmek zorunda kaldı. Her neyse, hepiniz videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an Diana oynayacağız. Diana oynamamın da bir sebebi var. Şu anki metada herkes yani net olarak Diana... Nereye gitti lan diğeri? Herkes Diana oynuyor ve Diana'nın birden fazla build'i var. İsterseniz full A P kasabiliyorsunuz ya da isterseniz arkadaşlar şu an bildiğiniz Nashor üzerine tank eşyasını alıyorlar. Böyle üç üç buçuk K canı oluyor. Belki daha fazla, beraber göreceğiz. Ürünlerden de sağ taraftan azim girip can şeylerinden aldım. Kondisyon vesaire. Herkese şimdiden keyifli seyirler. Bu meta şampiyonu sizlere de göstermek istedim. Ya Diana zaten okey meta ama şu anki oynanışı bir ayrı bir meta. Yani tank eşyasıyla inanılmaz güzel oyun oluyor. Bakalım. Şimdi düz ormanımızı döneceğiz. Ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum. Full clear atıp daha sonrasında da bir yerlere gank atarız. Haydi bakalım. Sizler de şimdiden videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar, selamlar. Niye böyle bir şey dedim bilmiyorum ama beni izleyen ve seven bir sürü takipçim varmış. Instagram'dan falan yazıyorlar bana. Ben de sizleri seviyorum. Teşekkür ederim. Instagram'dan bu arada bu sıralar aktif olmaya çalışıyorum. Takip etmek isterseniz, D M atmak isterseniz bekliyorum. Şimdi yazıp da abi cevap vermiyorsun ki zaten diyenler olacak. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Instagram'ı da ekranda gördünüz. Ekrem kendi Instagram'ını koymadıysa Pezo. Editörü de takip etmek isteyen etsin bu arada. Eğer sorularınız varsa editle alakalı vesaire. Ben geldim bu arada ama çok güzel bir flash attın. Gerçekten bu flash'ını tahmin ettim ve aha. Sakın benimle oynamaya çalışma, seni keserim.
Güneşin ışığına
Değişik bir maç oldu. Mid lane'imiz çoktan ölmüş. Bakalım Orianna'nın base'ini yakalayabilecek miyim? Büyük ihtimalle Graves de golemlerini falan alıyor ama haydi bakalım. Orianna'yı yakalayamadık.
gün batıyor.
Bu play'e bir puan verin arkadaşlar. Yorumlarda sizi bekliyorum. Güzel bir kill'di. Adam eşya bakarken içinden geçtik. Aha Thresh burada lan. Thresh burada. Gelmeye çalışıyorum. Geldim geldim. Şuna çarp atayım. Canım yükselsin, geldim. Kanka. Yani. Ah be kanka, nasıl? Full candan nasıl öldü Urgot arkadaşlar ya? Tam da geldim geldim diye ping dedim. Smite atıp canımı yükselttim. Bravo mu?
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Kanka keserdik onu ya. Neyse devam edelim. Normal build gibi Nashor başlıyoruz bu arada. Nashor sayesinde ormanı da çok hızlı döneceğiz. Bu build'de daha çok zaten orman dönüyorlar. Yani okey gank at, kill al, free gördüğün bir yerse işini yap, gayet güzel. Ama sürekli orman dönmeye devam etmemiz lazım. Ayrıca Urgot'a hala şaşkınım. Tamam çok minyon vardı ama o kadar canı nasıl tükettin? E atmasan ölmezdin, boş yapma diyor. Rel beni savundu. <laughs> Adamsın Rel.
Oğlum burası çok zor ya. Ne gel. altı olacağım. Bilerek olmamaya çalışıyorum. Geldiğinde adam olabiliriz. Gel. Vur. Biraz istediğim kadar iyi değil de oyunum ama. Ah, Q'ma sıfır saniye. Çok yakındı be. Bizim Kai'Sa sıfır üç oynuyor. Kesin Thresh roam atıyor değil mi? Ödüm kopuyor. Burada kesecek beni diye. Dur bakayım. Geldim. Vallahi geldim. Çok güzel bir kill olacak. Çok güzel. Bana bir şeyler mi diyecek? Sen darlamaya başladın. Özür dilerim. Ne diyebilirim ki? Neyse. İnşallah bu Twitch bütün oyunu yok etmez valla. Kanka istersen bekle geleyim. Aa helal lan. Top lane'e bak. Tamam. Şimdi base'imize gidelim. Nashor bitti. Direkt Nashor sayesinde çok güçlüyüz. yüz A P, saldırı hızı ve ekstradan düz vuruşlarımız büyü hasarı vuruyor. Şimdi bu şekilde başlıyoruz oyuna. Daha sonrasında ise şimdi şuradaki tank eşyamızdan isterseniz gün ateşi kalkanı, isterseniz buz ateşi eldiven alabilirsiniz. Gün ateşi gideceğiz. İçlerinde gezerim diye düşünüyorum. Şu varsa of çok iyi. Asıl bu değil de bizim amacımız Twitch'i kesmek olmalı. Ben mid'e gidiyorum. Thresh karşıma çıkabilir. Öyle hissettim. Geldim. Tamam. Yani Thresh'in burada olduğunu resmen hissettim ama maç çok değişik. Top lane ölmüş, bot lane sıfır üç. Dikkat etmeleri lazım bayağı bir. Ben Yasuo'yu da kesemem gibi ya. Şu hortumu atsın da dalalım. Çok güzel kesiyoruz lan. Gel al kardeşim farmını, ayıpsın. Buraya da yardım ederse iyi olur diyecektim. Zaten aşağıdaymış. Sanırım bu maçı biz taşıyacağız ya. Herkes çok ölmüş. Geldim, gel topu keselim, tamam. Yasuo'yu şu an kesmemiz lazım. Oy! Ne güzel falso aldı lan o öyle. Al bakalım şunu. Top kulesini açtık. beş sıfır Twitch var. Hadi hayırlısı. Bir şey diyeyim mi? O Orianna mid'e gittiğinde onu keseceğim. Az önce burada gördüm. Orianna mid'e gitmiyor bu arada. Biz base atıp bota gidelim. Aha geldim geldim.
Aldım bunu da. Ona yardıma geleceğim ama hiç yeteneğim yok.
Bana inanmıyorlar.
Aa, Thresh geldi. Flash attım ya. Belki gerek yoktu ama o kalkanı alsa bassa belki kaçardı. Yani W hasarı ve bir auto atak lazım diye düşündüm. Yani elimden geleni yapıyorum win için ama bakalım. Evet. Çok param var ama ejderi salmak istemiyorum ya. Şöyle biraz yaklaşacağım. Yani dikkatli oynayalım. Hadi Urgot da gelmişken şu şeyi almak istiyorum. Of, çok güzelsin. Yani dağ ejderiyle beraber tanklığımızı arttıralım. Tamamdır. Çok güzel. Şu ormanı da serisinden dönüp base atacağım. Çok güçlüyüm. Karşı ormancıya üç level fark bile attım yani. Yani siz level farkı falan atamıyorsanız karşı ormanı almak çok önemli ve sürekli bir yerlerde hani bir şey yapmanız lazım. Atıyorum gankler başarılı çıkacak. Boş vaktinizde orman alacaksınız falan. Bekleyin, geleceğim. Şunu aldık. Bir de ninja tabi alalım. İyicene tank olacağız. Bu aşamadan sonra arkadaşlar şu an işte normal A P kasarmış gibi devam ediyorsunuz. Genelde işte Zhonya, Rabadon, Gölge Alev falan alıyorlar. İsterseniz Gölge Alev yerine işte bu yakan eşyayı alabilirsiniz. Ee, uğursuz koruma canınızı da dönüştürür işte A P'ye falan. Güzel oluyor. Bu arada dive atacakları için buradan oynamaya çalışacağım. Of be, ne güzel killdi burası. Rel eline sağlık yazacağım ya. Gerçekten ellerine sağlık yani. Burada beni mi bekliyor cidden? İyi bekle. Şimdi sanmayın bu arada Sunfire aldığınız için hasar yok. Mesela adamın yanında durduğumda bak sürekli yakma hasarı vuruyor ve güzel bir hasar vuruyor arkadaşlar. Aslında iş yapıyor bayağı bir. Şu an yüksek elo'da çoğu oyuncu böyle oynuyor. Şöyle tempomuzu bozmadan ormanımızı dönelim. Şu an Yasuo'nun üstüne biraz oynayacağız. Belki Orianna'yı keseriz. Yani Orianna'yı keselim o zaman. Yapacak bir şey yok çünkü şu an.
Gecenin
Ben vurmak istemiyorum. Vurabiliriz de. Bir an korktum ama alırdık lan. Ve bin gold'um var diye çok korktum. Orianna Yasuo beraber ulti atar diye de. Neyse böyle daha iyi. Ya bu Twitch acaba beni gördü mü? Dur bakalım şunu kesmeye çalışalım ya. Aynen. Aa, görünmez olacak galiba. Aa burada burada burada. Ah be. Sonradan gördüm.
Güneşin ışığı.
Şu Twitch'i alır mıyız? Geldim geldim oynarız. At ultiyi. Ama biraz bekleteceğim. Biraz çıkmak zorundayım. Flash'la oynayabilirim belki. Ya Yasuo'nun kalkanı var diye Q atamadım.
Yani Twitch. Buna bir dalamadım. Of. Birileri öldü mü? Şöyle belki kaçarım. Urgot yardım et. bin gold var. Bir şey diyeyim mi? Üçü de öldü sandım. Kör olduğum için oynayamadım. Oynayacağız, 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 oynayacağız. Çok güzel oynuyoruz biliyor musunuz? Mükemmel ötesi yani. Ya şimdi şey mesela sorusu aklıma geldi. O zaman full A P olsaydım burada alırdım adamları falan. Ama bunun sağladığı dayanıklılık falan da çok önemli. Ayrıyetten sıvışma ve ekstradan can veriyormuş. Şöyle küçük bir hatırlatmak istiyorum. Bu arada bu build'in de işe yaraması için ayrıyetten hani seviyenizi sürekli yüksek tutmanız da önemli. Gördüğünüz gibi ben baya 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 fedim. Şuradan bir de Zhonya alacağım. Göremiyorum. Gören var mı? Aldım Zhonya'yı, devam edelim. Şimdi çok zor öldürürüz. iki yüz yedi armorum var. yüzde altmış yedi daha az hasar alıyorum yani. Hadi bakalım. Bir şey değil mi? Randuin'i alsam hiç sırıtmaz yani. Karşıda böyle kritik vuranlar var. Dur bakalım. Bizimkilerin de yardıma ihtiyacı varmış. Of, beni öldürene bilene aşk olsun. Ya öyle kolay kolay ölmem. Şöyle bir Q attım ona. Çok güzel. Ölmem yani. Çok zor. Çok çok zor yani. Alır mıyız onu? Gel. Şimdi biraz düşündüm. Bundan sonra istediğimizi kasabiliyoruz. İşte Rabadon Demonic, Rabadon Gölge Alev vesaire. Ben dedim ki bence Rabadon'la beraber uğursuz koruma alalım. Demonic dediğim bu bu arada. Buradan hem A P hem can gelecek. Adamları da yakarız. Ama bunu almak zorunda değilsiniz kesinlikle. Randuin Rabadon da olur. Aslında Randuin de çok iş yapar biliyor musunuz? Belki dönerim ileride, bakalım. Şimdilik bunu alalım bir. Bana geliyorlar ama çok bir şey olmaz takımımda gelirse. Of, burası F F atar bunun üzerine. Bunun üzerine bir F F yakışır. Aa, alamet gittim. Bir de dönelim seriden. Benim de eşyam bitmek üzere. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet güzel erittik abi. Güzel. Şimdi karşı ormana dönüp base atalım. Sonra ejdere oynayacağız derken hemen base atabiliriz. Yokmuş orman. Ya uğursuz koruma, ben söyleyeyim size, eğer bunu yaparsanız bu videoyu, hani bu videoyu görüp de Diana oynarsanız hani uğursuz koruma almak zorunda değilsiniz. Ben sadece yani üç bin beş yüz cana gel geleyim, canımdan A P kazanayım, aynı zamanda yakayım diye aldım. Şu an normalde Rabadon ve Gölge Alev alıyorlar. Ben öyle biliyorum. O çok önemli değil, çok fedim. Ah be.
Şöyle bir yokladım sizi. Orada çok adam var ama. Wow. Demek içerisi totemliymiş. Bir şey değil mi? Oynamalıyız. Benim Zhonya'm var, unuttum. Ah be, üstümden sekse çok iyi olurdu. <laughs> Vur bir bakayım kaç vuracağım. İyi. Tamam sen de vur. doksan dokuz vurdu Graves. doksan dokuz. Hmm, Baron alır mıyız? Bence bu Baron'a vuralım ya. Çok güzel. Seni yakalayamayacağız sanırım. Yani. Bye bye. Bir flash atasım geldi sana yani. Kusura bakma da. Şunu alıp base'e gidip eşya alalım en iyisi. Şimdi birazcık karşı ormana girmek istiyorum ama buralarda totem olabilir derken. Gelsenize bana. Zhonya fena gelmedi bu arada. Ölmüyorum lan. Oğlum öyle kolay değil ölmem benim. Minyon falan yok mu lan? Uf. Aa, öldün mü? Ölmedi. Geldim. Aa, hız verin bana. E geliyor. Dörtte dört. Oğlum çok iyi çar ya. Şu anda sırf denemek için aldım. İksir aldığımda dört bin yüz canım var arkadaşlar. üç yüz elli A P, dört bin yüz can ve bu tarz hareketler yapıyoruz. Ya A P diyen olsa büyük ihtimalle ölmüştüm çoktan ama hani tartışılır yani A P mi bu mu? Bunu çok oynuyorlar Challenger'da, o yüzden söylüyorum böyle bu kadar ama ne gaza geldim ben de ya. Ana dur geldim de geldim geldim. Bir şey diyeyim mi? Elim kaydı. Çok kötü oynadım. <laughs> Yani E attım sandım. Atmamışım. Böyle bir sıkıntı yaşadım. Bir dakika, ben Rabadon almak istiyorum. Base atacağım. Oyunu bitirmek istemiyorum. Dereceli maçtayız ama her türlü kazanırız yani. üç yüz elli A P'den beş yüz A P'ye çıktık. Nice hocam. Geldim. Zhonya'm da var, oynayacağım. Azıcık daha kaçsanıza. Çok az daha kaçın. Of aman tanrım. Her şey play yani. Nerede? Lan dur, adama gidecektim. Bulaşma bana.
Tam timingi bende. Ah be. Neyse, bir sürü killimiz var zaten. Evet. Arkadaşlar video bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Abone olun. Her gün video atıyorum. Video, videoları da kaçırmayın. Ne oluyor lan? O yüzden de abone olun. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Sevgiler.